Beytülmakdis Öncüleri Derneği tarafından Ramazan ayı boyunca her pazar sabahı Türkiye'nin birçok ilinde sabah namazı buluşmaları düzenleniyor. Süleymaniye Camii'nde bu hafta üçüncüsü düzenlenen sabah namazı buluşması çok sayıda S T K'nın destek vermesiyle gerçekleşti. Yapılan basın açıklamasında Siyonistlerin Ramazan ayında artan saldırıları telin edildi.
Filistin'de başlatılan kitlesel sabah namazı buluşmalarını destek vermek adına İstanbul'da üçüncü defa El Fecrül Azim sabah namazı buluşması gerçekleştirildi. Süleymaniye Camii'nde bu hafta üçüncüsü düzenlenen sabah namazı buluşmasına çok sayıda S T K destek verdi. Çoğunluğunu gençlerin oluşturduğu buluşmaya her yaştan çok sayıda kadın, erkek ve çocuk katıldı. Programda bir konuşma yapan Beytülmakdis Öncüleri Derneği yetkililerinden Muharrem Güneş, Mescid-i Aksa'daki direnişin başka bir boyuta ulaştığını ifade etti.
Geçen yıl Seyful Kudüs, Kudüs'ün kılıcı zaferiyle birlikte artık Mescid-i Aksa'daki direniş başka bir boyuta ulaşmıştır.
Güneş, Filistin özgür olana kadar direnişe destek vermeliyiz ifadelerini kullandı.
Oradaki kardeşlerimiz cihadın ilk safında, birinci safta, kurşunların önünde bizim adımıza canlarını feda etmek üzere eğer bir mücadele içerisine girmişlerse, ikinci, üçüncü safta olan bizlerin geri adım atmadan direnişe destek vererek oradaki kardeşlerimizin Mescid-i Aksa'yı Siyonist işgalcilerin kirli postallarından, kirli çizmelerinden, necis ayak izlerinden temizleninceye kadar vermiş oldukları, olacakları büyük mücadelenin nihayete erinceye kadar destekçisi olduğumuzu kendilerine çok net bir şekilde hissettirmemiz gerekir.